Sayın seyirciler, e, bültenimiz içerisinde aktardık. Birleşik Kamu İş e, Sen, Konfederasyonu üyeleri, konfederasyona bağlı sendikaların üyeleri de bugün eylemdeydi. Rize'de e, eli sopalı bir grubun grevdeki eğitim iş üyelerine saldırdığı yönünde bilgiler var. Birleşik Kamu İş Konfederasyonu Genel Başkanı Sayın İsmail Tutoğlu şu anda telefon attığımızda. Sayın Tutoğlu, iyi akşamlar.
İyi akşamlar, iyi yayınlar.
Teşekkür ederim. Nedir acaba Rize'deki e, olay? Bize biraz bilgi verebilir misiniz lütfen?
Evet, e, Rize'de Demokratik Kitle Örgütleri, sendikalar, e, içinde Eğitim İş Sendikamızın olduğu, Genel Sağlık İş Sendikamızın olduğu, Birleşik Kamu İş Konfederasyonu'na bağlı sendikaların olduğu grupla Atatürkçü Düşünce Derneği, T G B Cumhuriyet Kadınları ve Çağdaş Yaşamı Destekleme Derneği'nin üyeleri Rize'de e, bu Gezi Parkı olaylarını protesto etmek amacıyla bir yürüyüş düzenliyor, düzenlemişler ve burada e, demokratik tepkilerini ortaya koymak istemişler. Ancak özellikle A K P il yöneticileri dahil olmak üzere bir grup A K P'li tarafından taciz edilmiş ve bunun üzerine kendi binalarına sığınmak zorunda kalmışlardır. Şu anda binada mahsur durumdadırlar ve çevresi hem polisler tarafından hem de A K P'li gözü dön- dönmüş e, kişiler tarafından çevrilmiş durumdadır. İçişleri Bakanı'nın bu konuda haberi vardır.
Hı hı.
Ee, yine yetkililerin bu konuda haberi vardır. Bir an önce sağduyu çağrısı yapıyorum ve bir an önce arkadaşlarımızın bu zor durumdan kurtarılması gerektiğini e, düşünüyoruz.
Evet.
Özellikle e, polisin demokratik hakkını kullanan eylemcilere değil, bu hakkın kullanılmasını engellemek isteyen antidemokratik davranış içinde olanlara müdahale etmesi gerekir diye düşünüyoruz. O grubun mutlaka orada dağıtılması ve arkadaşlarımızın can güvenliğinin sağlanması gerekiyor. A K P iktidarının, özellikle Tayyip Erdoğan'ın Gezi'ye gitmeden önce yapmış olduğu söylem halkı galeyana getirmiştir.
Hı hı.
Bunun sorumlusu birinci derecede Tayyip Erdoğan'dır ve bu sorumluluk onun omuzlarında bulunmaktadır. Bir an önce aklı selim davranmalı, devletin görevlileri demokratik hakkını kullanan bu insanlara uyguladığı şiddeti ve Buna karşı yapılan, dışarıdan yapılan şiddeti de önlemek durumundadır diye düşünüyoruz.
Evet.
E, toplumu bu kadar germenin, bu olayları tırmandırmanın hiç kimseye yararı olmadığını düşünüyorum. Ben de bir Rizeliyim ama burada Rizeli olarak bir Rizelilerin yapmış olduğu bu davranışı benimsemiyorum. Oradaki birkaç kişinin yaptığı tüm davranışı da tüm Rizelilere e, atfetmiyorum. Mutlaka emniyet güçleri ve yetkililer, çünkü A K P il yöneticilerinin de olduğu, A K P gençlik kollarından kişilerin de olduğu, A K P'nin yöneticilerin de içinde olduğu bir güruhla karşı karşıyayız.
Hı hı.
Bunun mutlaka e, emniyet güçleri tarafından gerekli önlemlerin alınması ve arkadaşlarımızın bir an önce sağ salim e, kendi yaşamlarını sürdürmelerine olanak sağlanması gerekiyor diye düşünüyorum.
Peki Sayın Tutoğlu, çok teşekkür ediyoruz. Bize tabii gelişmelerin takipçisi olacak e, olacağız. Rize'deki durum e, son derece dikkat çekici, önemli sayın seyirciler. Bir kez daha altını çizelim. E, Rize'de de Taksim direnişine destek eylemleri yapılıyor. İşte o eylemlere bugün eli sopalı bir grup saldırdı eylemdeki vatandaşlara. Birleşik Kamu İş Konfederasyonu Genel Başkanı Sayın İsmail Tutoğlu bize bilgi verdi. Çünkü eylemciler arasında bugün iş bırakan eğitim işi üyeleri de vardı.